Evet, anesteziyi uyguluyorum. Bektaş, iyi misin oğlum? Tamam. Merak etme, ameliyattan sonra her şey çok daha iyi olacak. Bunu çok güzel bir uyku gibi düşün, tamam mı? Uyandığında da bunların hepsi geçmiş olacak. Şimdi benimle beraber 10'a kadar sayıyorsun. 1, 2, 3, 4.
Ameliyata başlıyorum. Bisturi.
Gazlı bez.
Ekartör.
Tekrar gazlı bez.
Çamaşır pensi.
Pens penset. Daha önce bir safra kesesi atağa geçirmiş olması lazım. Baksana omentumla kese yapışık. Ayırmamız lazım. Koter.
Vakum.
Safra kesesinin ilk zarını ayırıyorum. Kalot üçgenini ortaya koyuyorum.
Klemp. Koter. Karaciğere giden tarafta anatomide farklılık var. Arka tarafı serbestleştireceğim. Safranın çevresi çok narin. Kotere fazla basmayacağım. Ayırıyorum.
Karaciğeri arkasına kadar ayırdım ama arteri ayırt edemiyorum.
Dikkatli ol Leyla.
Hakan hocam. Hakan hocam.
Heh. İhsan, bu Bektaş kötü durumdaymış.
Ya evet hocam sormayın ya. Onur aradı beni. Haber verdi. Ameliyathaneye almışlar şimdi. Ah ah Bektaş ah.
Kesmen lazım.
Makas. Tamam, kestim. Safra kesesi serbest.
Tansiyonu kontrol edemiyoruz.
Hemen hipertansif yapalım. Kalp ritmi de dengesiz.
Kanama olmadığından emin miyiz?
Karaciğerde yanlış bir kesi olabilir mi kontrol edeceğim. Yıkama. Gazlı bez.
Nazogastrik tüpten kan geliyor. İçeriği görebilmek için endoskopi yapmam lazım.
Vital bulgular kötüye gidiyor. Ne yapacağız?
Olur.
Biri bana yardımcı olsun.
Midede kanama olduğunu düşünüyoruz.
Şöyle bir baktığımızda bile midesinde ne kadar çok ülser yarası olduğunu görüyoruz. Çok hızlı davranmazsak eğer Bektaş'ı iç kanamadan kaybedeceğiz maalesef. O yüzden çok hızlı olmamız gerekiyor. Şimdi bir bisturi alayım. Açık yarayı biraz daha genişletmem lazım. Sol taraftan 5 santim kesik açacağım.
Durum nasıl hocam? Riskli. Ya Hakan Hoca geldi yani sonuçta kurtardı değil mi Bektaş'ı? Kurtardı değil mi Onur? Kurtaracak. Nedir başımıza gelen arkadaş ya? Önce Leyla Hoca, şimdi de Bektaş. Ya kurban oldum Allah. Yani üstümüzde nazar var ya. Yemin ediyorum nazar var ya. Hadi Bektaş.
Bu ülser yaralarını tek başıma hızlı bir şekilde dikemem. O yüzden ikimiz birden yapacağız bu işi Ömer. Tamam mı? Dikiş.
Makas.
Çok fazla kanaması var. Dikiş tutmuyor. Gazlı bez.
Turgut Hocam, hemostatik ilaç yap.
Çok fazla kan var. Daha fazla gazlı bez.
Vital bulgular düşüyor.
Ömer çok hızlı olmamız lazım. Kes.
Kestim.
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 Hastanın vital bulguları normale döndü. Geçmiş olsun fındık faresi.